Selamlar dostlarım, ben Juadis. Bildiğiniz üzere dün ülkede belki de birçok kişi için çok stresli anlar yaşandı. Çünkü hem H G S'nin hem de Anadolu Sigorta'nın hacklendiğine dair bir takım ortaya iddialar atıldı. Ben de sizin için bu olaya elimden geldiğince yakından baktım ve bu işin sadece hack meselesi olmadığını, farklı bağlantılar da olabileceğini fark ettim. Bugün de hem olan biten hem de olayların arka planında ne olduğu hakkında konuşacağız. Çünkü bildiğiniz gibi tüm bu hack olaylarında özellikle ismi geçen bir tane eleman var. Clue. Kendisinin bu olayda doğrudan yer alıp alınmadığı bilinmese de çevresi ve geçmişte yaptığı birkaç paylaşımı gördükten sonra dikkatimi epey fazla çekti. Konuya başlamadan önce aranızda H G S'nin ne olduğunu bilmeyenler için açıklamam gerekirse H G S yani hızlı geçiş sistemi araç sahiplerinin otoyol ve köprülerden duraksamadan geçiş yapmasını sağlayabilen bir ödeme sistemi. Sizin aracınızın plakasıyla bağlantılı bir şekilde çalışıyor. Hesabınızdaki bakiyeden de geçiş ücretini otomatik olarak çeker. Örnek vermem gerekirse ücretli olan bir köprüden geçip gittiniz ve sonrasında plakanıza bakılıyor, köprü ücreti çekiliyor. Aslında bakıldığı zaman ne kadar pratik ve hızlı değil mi? Ama işte bu kadar önemli bir sistemin özellikle bu denli savunmasız olması işte tüm bu hack iddialarını daha da üzücü hale getiriyor. Dün de hem H G S'nin hem de Anadolu Sigorta'nın mobil uygulamasının hacklendiği iddia edildi. Uygulamada kullanıcılarına şu an ekranda gördüğünüz gibi onlarca tehdit mesajı ve küfürlü içerikli bildirimler gönderdi. Hatta H G S kullanıcılarına gönderilen bildirimde yirmi beş bin doları belirtilen Bitcoin hesabına göndermezlerse verilerinin paylaşılacağı iddia edildi. Tabi durum böyle olunca hacklenme haberleri de yayıldıkça sosyal medyada konu hemen gündem oldu. Tabi insanlar da haklı olarak verilerinin çalındığını veya paylaşılacağını düşündüğünden dolayı bayağı bir panik oldu. Bu haberleri görünce Mernis olayları aklıma geldi de neyse, o farklı bir videonun konusu. Dostlarım, açık konuşmak gerekirse aslında internette söylendiği üzere herhangi bir hacklenme durumu var ama yok. Yani bu kişilerin verilere sızma veya verilere ulaşma gibi bir durumu yok. Bu kişilerin yaptığı tek şey push notification denilen bir hackleme vakası. Yani uygulamanın kendisi ya da veri tabanı hacklenmiyor. Sadece bildirim gönderme yetkisi ele geçiriliyor. Kısacası bilgileriniz hala da en azından araştırdığım ve öğrendiğim kadarıyla güvende. Çalınma durumu yok. Tabii şu anda her ne kadar çalınma durumu olmasa dahi bu yaşanan olayın bana kalırsa ciddiyetini azaltmıyor. Çünkü bu durum bile şirketlerin güvenlik açıklarını gözler önüne seriyor. Ki birazdan da zaten bahsedeceğim, öyle bu kişiler four chan veya Anonymous gibi tayfa da değil. Kendini sanal mafya sanan birkaç tane Discord çetesi. O yüzden buraya kadar toparlayacak olursam sadece bildirim gönderme yetkisine sahip bir hesaba veya sisteme giriş yapmışlar. Verilerin çalınmasıyla ilgili herhangi bir problem yok. Zaten hem H G S hem de Anadolu Ajansı konuyla ilgili de bir açıklama yaptı. Verilerin sızdırılmadığını veya çalınmadığını onlar da doğruladı. Bu devirde her ne kadar böyle açıklamalara inanırsınız bilemem ancak ben kendi adıma konuşmam gerekirse yaptığım birkaç araştırmadan sonra verilerin sızdırılmadığına inanıyorum. Şimdi gelelim bu olayda herkesin merak ettiği Clue isimli kişiye. Gördüğüm kadarıyla sosyal medyada çok fazla insan buradan bir çağrışım yapmaya çalışmış. Hani kimisi bunun yabancı bir haber sitesinden birilerinin olduğunu, kimisi de İngilizce'de farklı bir kelimeye benzediğini, casus olduğunu falan filan söylemiş de dostlarım, Clue isimli eleman sadece Discord çetelerinde dolaşan, gördüğüm kadarıyla kendine sanal mafya diyen birisi.
Araştırmalarım sonucunda bu hack olayında kendisinin doğrudan bağlantılı olduğuna dair net kanıt bulamadım. Ancak kendisinin geçmişine ve çevresine baktığımda bana kalırsa hoş olmayan birkaç kişiyi idol aldığına ve özellikle de illegal işlere sahip olduğunu anlamam çok da uzun zamanımı almadı. Mesela dostlarım, Kulüp isimli bu kişinin eski kullanıcı adının Kulüp I N C olduğunu biliyor muydunuz? Ve bir yerden çağrışım yaptı mı size? Deha inç. Keza elemanın YouTube videolarına baktığımda da birkaç tane paylaşmış olduğu videoda uzak masaüstü bilgisayar kullandığını, bazı yayıncılara küfürlü nickiyle izleyici botu, keza kendi videolarına da yorum botu bastığını falan fark ettim. Yani kendisi gördüğüm kadarıyla en azından Spotify'a da böyle sanal mafya falan yazmış, kendini havalı sanan bir etkileşim hastası. H G S ve Anadolu Sigorta olayında da bana kalırsa kendinden bahsettirmek istemiş. Ama bilirsiniz ki sosyal medyada aktif olarak özellikle sanal mafyacılık oynuyorsanız bazen silah kendi yüzünüze patlar ve gerçek yüzünüz ortaya çıkar. Ben de kendisini bulmaya çok yakınım. Bulduğumda da gerekli mercilere şikayet edeceğim. O yüzden bana kalırsa bilgisayarındaki hard diski şimdiden sökmeye başlasın. Yani dostlarım, konuya dönecek olursam Kulüp denilen bu elemanın yakın arkadaşlarının H G S ve Anadolu Sigorta işlerine bulaştığını düşünüyorum. O yüzden de Kulüp'ün da bulunup kesinlikle sorgulanması gerekiyor. Dediğim gibi hani kendisi internette sanal mafya gibi şeyler yazmasaydı, hoş olmayan paylaşımlar olmasaydı belki birisinin kendisiyle uğraştığını söyleyebilirdim ancak araştırmalarım sonucunda bu kişinin de masum olmadığını anlamam çok uzun sürmedi. Özellikle H G S ve Anadolu Sigorta gibi dev şirketlerin de bu kadar basit bir güvenlik açığıyla birkaç tane kendini sanal mafya sanan Discord çetesinin övme malzemesi olarak kullanılması aslına bakarsanız bu gerçekten de olayın apayrı bir trajik boyutu. Dostlarım, kabul edelim ki şirketlerin, özellikle de bu kadar büyük şirketlerin yine bu kadar büyük güvenlik açıkları bırakması verilerimizin nasıl güvende olmadığını bir kez daha ortaya koyuyor. Ve dediğim gibi Mernis datası zaten buna verilebilecek maalesef en iyi örneklerden birisi. Günün sonunda her ne kadar uygulamalardaki veriler çalınmamış olsa dahi belli başlı kişilerin troll malzemesi olmuş oldu ve belki de sırf bu yüzden insanlar o Bitcoin hesabına para göndererek mağdur olabilirdi. Yine de sizin için birazcık araştırdım. Araştırdığım kadarıyla o ilgili Bitcoin hesabına para gönderen olmamış ancak bu yarın öbür gün para gönderilmeyeceği anlamına gelmiyor. Bu yüzden de aslında hack girişimlerinin şirket ne kadar büyük olursa olsun kolayca gerçekleşebileceğini bir kere daha görmüş olduk. Ve bana kalırsa bu olaydan çıkarılması gereken ders de hem bireysel olarak internet güvenliğine dikkat etmemiz hem de şirketlerin bu tür güvenlik açıklarına karşı daha da ciddi önlemler alması gerektiği, hatta önlem var mı bilmiyorum ama bir önlem alsınlar. Şunu da söyleyeyim, mesela enpara nokta com da çökmüş ancak ben tamamen farklı bir sebepten olduğunu düşünüyorum. Yani hacklenme gibi bir durum olduğunu düşünmüyorum veya hacklendiyse bile bu kişilerin parmağı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu kişiler dediğim gibi hack yapan insanlar değil. Sadece sistemin ufak bir açığını bulup kendi kendine işte havalı bad boy, sigma, alfa, beta, omega triplerine giren sanal mafyalar yani. Bilirsiniz bunları çok gördük ama genel olarak son görüşümüz de şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi tutuklanma anı oluyor. Bakalım ekstra bir açıklama gelirse zaten karşınızda olurum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum ama bugünlük benden bu kadar olsun. Açıklama kısmından sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin ve adios.